Arkadaşıma 11.000 kupa yapıyoruz. Kulübümüzden. Evet, bir abonem. Tabii tek o gelmiş. Sonra senin dikenlerini sikeyim. Al şu topu. Kendini alsana oğlum. Tak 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 tak. Yes. Bitti mi lan o? Arkadaşlar Brawl Talk videolarımı hiç izlemiyorum ya. Ama bak Brawl Talk sizin Botum ben. İkimiz kaldı. Sadece baş başa kaldık ve Yusuf kazandı. Öldür lan bunları. Senin gibi bot olmaz olsun. Hadi. Şehir videolara istiyorsanız bir like gömün. Hareketlerin bir de nasıl yapıldığını gösterdim. Ananı. Ya abi be. Mal sana. Sikeyim ben senin gibi mal. Tövbe tövbe. Aç. Trara. Pas gel pas. Baba Pro. Stu yarıyor.
Kulüpte gittikçe yerler açılıyor abi. 30 kişilik abi. Adam sandım onu. Böyle arkamdan bıçakladı. Onu başkan yardımcısı yaptım. Bütün arkadaşlarım attı. Atınca da o yasaklanıyor ya. Daha da giremediler. Sinir oldular. Ben attım sandılar. Gol. Evet. Baba Pro. Evet, bu maçta burada bitti. Kaç kupası? Hemen. Kaç kupası? Ne kadar hala? 40 kupa. 20 saniye. Bir videoda karakter çıkıyor. 68. Oo, şimdi. Mortin gene. Oo, Mac. Mac geldi kaç. Meg'in ultisi olmadan bok gibi ama ultisi gelince yarıyor. Yarıyor derken anladınız. Ra, ra, ben de yarıyorum bak. Ra, ben ultim olmadan yarıyorum. Önceden kendi kendine cecene gidiyordu, şimdi de gitmiyor. Aa lan gitmeye başladı. Ya kafana sıçayım. Ultim bir işe yaramıyor ki. Sinirlenmeyeceğim şimdi. Adam Amerikan zaten. <laughs> Fuck. He, Amerikan ya, ben de ona bir yükleme göndereyim. Fuck. Bu lan ben de bunu 20 yapacakmışım ama boş ver. Temiz oynayayım. Ha, görevi de var. Abone olup like atın lütfen. Wow, koşuna bak. Gelsene şuraya, sana bir iteyim mi ya? Botsun, atamıyor ki, atamıyor ki.
Bot Grom. İkinci hesabımda ben Grom kazandım da. Onun videosunu yüklemedim. Saçma olur dedim iki kere yükledim. Geber. Ya kafanı bir vursan ölür müsün? Fabi misin nesin? Hı. Arkadaşlar, YouTube kanalım bir yaşını dolduruyor. Yılbaşında açmıştım da hiç video atmadım. Lan Nesret bunu sen kimsin? Kimden bildirim geliyor oğlum bana? Ya oğlum ya, şunu da düzeltin abi. Herkese buff getiriyorsunuz. Bir emze getirmediniz. Dipten de fazla vursa atarız şimdi. Ben az durur videoyu durdurayım. Oğlum senin de bombana. Atarsın hadi. Geber. Kendisi yavaş. Mermileri hızlı şeyin. Asik. Evet arkadaşlar, şu an onu şey yaptık. 11.000 kupa yan hesabında yaptık. Bu hesabında yapamadık. Şimdi de gelmiyor. Hadi neyse, biz onu yaptık mı yaptık. Görüşürüz, Allah'a emanet. Fang videosu geliyor. Fang vs bütün karakterler. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye.